Sen, seni gözüm ısırıyor.
A'dan Z'ye Öğretici serimizin bugünkü bölümünde Annie var abi.
Oynamak ister misin? Çok eğleneceğiz.
Kontrol büyücüsü abi. Mid lane şampiyonu. Oldukça mobil. E'si yüzünden. Anlatacağım. Yırtıcı giriyoruz abi. Annie'ye hemen ürünlerden bahsedeyim. Yırtıcı diğer şeyler, elektrikler falan da kullanılabiliyor ama yırtıcı giriyoruz. Hemen göstereyim. Ee, yırtıcı, belden aşağı, göz yuvarı koleksiyonu, insafsız avcı, sürat ve suda yürüyen ürün niteliklerinden de abi. Bir tane saldırı hızı, bir tane saldırı gücü, yani yetenek gücü diye geçiyor. Bu değişken kuvvet. Bir tane de işte zırh veya bir direnci rakibe bağlı. Ee, yırtıcı e, şu an zaten meta abi. Hani herkes alıyor ama ben sırf şey için hani diğerlerinde söyledim. Hem göstermiş olayım. Tabii elektrikler de girebilirsiniz. Daha fazla hasar çıkartırsınız falan. İşte yırtıcı taze buff almış zaten. Hani o kadar bahsediyoruz yırtıcı nedir bu yırtıcı diye göstereyim hemen. Ee, şunu da şöyle. Şöyle şöyle dizeyim bunları da. Okey. Ee, Annie'nin yeteneklerine geçelim hemen. Ya da dur ya, Annie'nin yeteneklerine geçmeden önce ben, ben bir hemen şey göstereyim. Ee, yırtıcı abi nedir? Çizmeyle aktifleşen bir eşya. Normalde hiçbir işinize yaramaz. Çizmeniz olmazsa yırtıcı hiçbir işe yaramaz. Ee, o yüzden abi şey, çizmeyi alabildiğiniz kadar erken alıyorsunuz. Mesela şöyle başlangıçta Doran yüzüğü falan başladık ya. Ee, ben direkt itemları anlatmış olayım zaten gelmişken. Ee, Doran yüzüğü başlıyoruz abi. Ee, bunu başlamanızı tavsiye etmem. Çünkü zaten e, Luden alacağız. Hani oradan gelen ma- mana bize yeterince e, yetiyor yani. Öyle söyleyeyim. Hmm, İşimizi görüyor. E, Luden alıyoruz abi. Ama öncesinde bak şunu aldık ya. Alabildiğimiz en erken zamanda direkt şu küçük çizmeyi alıyoruz abi. En erken zamanda alıyoruz bunu. E, büyütebildiğimiz zaman erkenden büyütüyoruz tabii de. E, Luden abi. Luden alıyoruz. Çizmemizi alıyoruz zaten komple. İşte Zhonya alabiliriz. İşimize çok yarar. Şu ufuk getiren kesin alıyoruz. Rabadon ve hiçlik değneği. Ee, bununla abi herkese tek atarsınız, öyle söyleyeyim. Full kombonuzu yiyip hayatta kalacak çok az kişi var yani. Zor. Çok güçlü bir şampiyon yine. Ee, yırtıcının kullanımını anlatayım abi hemen. Hazır üründeyken eşya falan. Alıyorsunuz abi, şu an bunlar şampiyon diye sayıldığı için. Şöyle bir menzili var bak. Şöyle bir menzilimiz var. Bastığımızda hareketimize dikkatli bakalım. Şu an dört yüz bir. Bastığımızda beş yüz elli sekize kadar yükseliyor. Böyle yetenek attığımızda duruyor. Mantığımız budur abi. Ekstra da hasar veriyor aynı.
Şey mesela yırtıcıyı bastınız. Yetenek kullandığınız anda durur. Yetenek tutup tutmaması önemli değil. Durur. Yırtıcı bu abi. Neden özellikle şey yırtıcı aldığımızda göstereyim. Suda yürüyen de bu arada nehirde falan A P veriyor size. Ayrıca hareket hızı veriyor. Sürat, e, bütün hareket hızını destekliyor. İlave hareket hızını. Şöyle şuradan bastığınızda karakter uçuyor zaten. Evet. Ee, eşyaları anlattık abi. Şimdi Annie'nin yeteneklerine geçelim. Evet abi. Annie'nin yetenekleri. Annie'nin pasifi abi. Kundakçı. Annie'nin pasifi şöyle. Her yeteneğiniz hani, e, bir yük veriyor abi size. Şöyle altımızda yükler var görüyorsunuz. Şu an dört tane var dolu. Her yeteneğiniz size bir yük verir. E, hasar veren yetenekler bu yükü tetikler. Yani patlatarak rakibe, e, neredeyse iki saniye stun atar. bir nokta yetmiş beş saniye stun atar. Sersemletir. Geçelim Q yeteneğimize. Hmm. Q yeteneğimiz abi şöyle bir menzili var. Şu menzilde bir ateş, bir ateş fırlatıyorsunuz abi şu menzilde. Ve rakibe hasar veriyorsunuz. Bir de bir kundakçı yükü veriyor zaten size. Eğer, e, isabet ettirdiğiniz rakip minyon işte ölürse size işte manayı olduğu gibi geri veriyor. Bekleme süresinde yarısını iade ediyor. Bekleme süresi zaten düşük. Sürekli işte minyonu, minyona son vuruş atmak için kullanılır lane'de. E, rakibi de güzel dürtersiniz bununla. Hasar da oldukça iyidir. İkinci yeteneğimiz W. Ateşle. Şöyle koni alanda, e, bir ateş üflüyoruz abi. Ve o tarafa hasar veriyoruz. Mantık bu, yine bir kundakçı yükü verir. Bu kadar. Alev dalgası gönderiyor. Kundakçı yükü veriyor. Bu kadar. Eğer şu, e, yükleriniz full olursa bu da stun veriyor, stun atıyor. Q'muz da tabii yok etti, stun atıyor. Üçüncü yeteneğimiz E. E, alev kalkanı abi. Alev kalkanımız hmm, ya, kend-, bize kalkan veriyor abi. Hareket hızı veriyor. Tabii takım arkadaşımıza da basabiliyoruz hemen. Şuraya bir takım arkadaşı çıkartalım. Ona da verebiliyoruz. Tibbers'ımız varsa ona da döneceğim tabii ki Tibbers, aklınız karışmasın. Ona da veriyor. Ona otomatik veriyor. Hareket hızı da veriyor bize. Mantık budur abi.
Ee, size vuran rakipler de ekstra hasar alıyor. Şimdi size vururken şöyle göstereyim, okumuş da olalım. Kalkan etkinken size saldıran rakipler büyü hasarı alıyor. Ulti yeteneğimiz Tibbers'ı çağır abi. Hani direkt Tibbers'ı çağırıyoruz. Ee, çağırır çağırmaz ekstra bir hasar veriyor. Hani anında böyle güzel bir hasar bırakıyor. Hatta göstereyim hasarı. Yani gördüğünüz gibi sekiz yüz otuz üç yazıyor. Çok daha fazlalara çıkıyor yani. Gördüm ben çok daha fazlalarını yaptım. Ee, sonrasında da Tibbers kırk beş saniye hayatta kalıyor. Bayağı vadide dolaşıyor. Ve işte rakibe saldırırsa vurur. Hani güzel hasar vurur. Tık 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 böyle normal bizim gibi düz vuruş atar rakibe. Ee, eğer Annie ölürse Tibbers üç saniyeliğine yüzde iki yüz yetmiş beş saldırı hızı ve yüzde yüz hareket hızı kazanıyor. Bu oranlar deli gibi yüksek yani. Çok yüksek oranlar bunlar. Öldüğümüzde hiddetlenip rakibin içinden geçiyor Tibbers. Genelde öldürüyor zaten rakibi. Hani Annie öyle ezik bir şampiyon değil, hemen işte rakip sizi full canla zor öldürür, öyle söyleyeyim. Tibbers genelde bitiriyor. Ee, ondan sonra abi Tibbers'ı ulti ile hani R tuşuyla ya da ne bileyim C T R L ya da alt tuşuyla istediğiniz gibi kontrol edebiliyorsunuz. Görüş almak için kullanabiliyorsunuz tekrardan devreye girdikten sonra. Şöyle önce direkt aktifini göstereyim size hasar verdiğinde. Bam. Şöyle hasar veriyorsunuz. Ve tabii bu da hasar veren yetenek olduğu için bu da stun atıyor. E, Tibbers böyle. Şu an R ile kontrol ediyorum. Şu an R ile kontrol ediyorum hala. Alt'la kontrol edeceğim şimdi. Alt'la kontrol ediyorum şu an. C T R L ile de kontrol ediyorum. Kontrol tuşu. Oldu. Bu kadar abi. E, Tibbers'ı şöyle görüş almak için de kullanabilirsiniz. Size çünkü görüş verir. İşte şurada tutup işte rakibe küçük sürprizler de yapabilirsiniz. Şöyle kombonuzu boşaltıp falan. Tabii bu çok da kullanılan, hani kullanılan bir şey değil. Genelde hani öyle rakibe sürpriz yapmak için değil de görüş almak için falan kullanabilirsiniz. Ne bileyim yanınızda kuleye vurdurtursunuz. Kuleyi tanklatırsınız falan. Kule atışını açalım. Kuleyi tanklayacaktır. Kule atışlarımız. E'yi bastığımızda otomatik kalkan geliyor zaten. Tibbers böyle kuleye vuruyor ve tanklıyor. Evet abi. Ee, öldüğümüzde de Tibbers'ın yaptığını gösterelim. Sonra komboları geçeyim ben hızlıdan. Bir dakika. Can yenilenmemizi kapatalım da. Kule atışını açalım. Ölelim. Ya Tibbers vurma şuna bir.
Tibbers saldır oğlum. Tibbers, Tibbers abi çıldırdı. Hareketini gördünüz. Tek yemeseydi şey olacaktı ama Yoko'yu çekti. Ama öyle işte. Öldüğümüzde Tibbers deliriyor abi. Rakibin içinden geçiyor. Hmm, dirilelim hemen. Geçelim Annie'nin kombolarına abi. Annie'nin iki yük kombosu var abi. İki yükümüz varken e, hemen şöyle rakibe Q E atıyoruz. O sırada dört yükümüz oluyor. Ulti flash W yapıyoruz. Bak şimdi. Q E ulti flash W. Mantıklı. Tabii bunu daha uzaktan yapacağız. Ee, bu T F'yi direkt taşıyan bir combo, haberiniz olsun. Yani şöyle yapalım. Diyelim şöyle. Tabii şu an ultimiz olmadığı için farklı bir combo daha göstereyim. Yani o komboyu zaten anlamışsınızdır. Çok basit. İki yükünüz varken minyona Q atıyorsunuz. Tabii o sırada hani E Q yapıyorsunuz minyona. Bunların hepsi bir saniye içinde gerçekleşiyor bu arada. E Q ulti flash W. Ulti zaten rakibi sabitleyecek. Flash'la birlikte. W rakip tepki veremiyor genelde buna. Diğer bir kombomuz abi. Bunun tam tersi. Yine abi Q E flash, hani şey W flash ulti atıyoruz bu sefer. Şöyle. Q E W flash ulti. Mantık bu. Sonra tekrardan Q'muzu falan basıyoruz. Yeteneğin mantığı budur kombomuzun. Başka ne var abi? Hmm, şöyle bir kombomuz var. Şunu bir harcayalım da. Şöyle üç yükümüz varken abi rakibe lane'de küçük böyle alt level'da falan da yapabilirsiniz. Daha öncesinde de küçük böyle sürprizler yapacağız. Nasıl? Bu mesela minyon olsun. Ya da bir dummy'yi şuraya alalım. Dummy minyon yapalım. Kuklacığımız neredeymiş? Şuradaymış ha. Sen burada bizim minyonumuzsun abi. üç yükümüz varken abi şuna W Q. Minyona yapmanıza bile gerek yok bu arada. Boşluğa yapabilirsiniz. Şöyle üç yükünüz varken arkanızda W, şampiyona Q. Rakip fark etmez. Ya da mesela şu şekilde. Aa, o zaman Q'nu stun atar gördüğünüz gibi. Stun attı, gördünüz mü?
Şöyle. Q atarken havada, bak Q havadayken W atıyoruz. O sırada Q kullanılıyor. Ama bunu hızlı yapmamız lazım biraz. Ve rakip stun yedi. Q'la. Bu çok güzel bir combo bu arada. E tabi bunun tam tersini de yapabiliyoruz. Şöyle mesela üç ikimiz olsun. Şöyle. Tabi yapamadık biz ama tam tersinde. Hmm. Şu şekildeyken abi. Q W. Mantık bu. Eğer şöyle abi. Ha şunun detayını vereyim size. Hızlı yaparsanız Q'da stun atarsınız. Yavaş yaparsanız W'da stun atarsınız. Şöyle hızlı olduğunda şöyle bir şey oluyor. Q stun atıyor. Bunu birazcık beklettiğinizde W stun atıyor. Bak şimdi. Gerçi beş şey dört iki yüz. Bu sefer W stun attı. Birazcık beklerseniz W atar. Ama eğer anlık yaparsanız bu sefer Q stun atar. Buna alışmanız gerekiyor. Annie'nin e, tek alışmanız gereken şey bu zaten. Öbür türlü işte ne var abi? Ulti flash var. Ondan sonra W flash var. Q flash var. Annie'nin bütün yetenekleri flash'la oluyor. Bu kadar. Annie'nin komboları bu kadar abi. Hani yine işte Tibbers'ta da tabii aynısını yaparsınız. Ne bileyim. Q'yu arkaya atarken Tibbers'ı çıkartırsınız. Olur yani, niye olmasın. Ee, Annie bu kadardı abi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.